Devam edelim. Koronavirüsle mücadelede gelinen son noktayla ilgili bilgileri vereceğiz sizlere. Allah'ın emri ve izniyle her geçen gün iyileşenlerin sayısı elhamdülillah artıyor. Devletimiz ve aziz ve asil milletimiz bu musibetle mücadele etmek için var gücüyle çalışıyor. Elhamdülillah.
Biz bu salgın bitene kadar hep uyanık ve dikkatli olmak zorundayız.
Salgın tehlikesi sürüyor. Bu yüzden tedbiri elden bırakmamak çok önemli. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu sosyal medyadan paylaştı. Buna göre dokuz Haziran itibarıyla otuz yedi bin iki yüz yirmi beş test yapıldı. dokuz yüz doksan üç kişiye daha kovid on dokuz tanısı kondu. Son yirmi dört saatte on sekiz hasta vefat ederken üç bin iki yüz on sekiz hasta ise iyileşti. Toplam vaka sayısı yüz yetmiş iki bin yüz on dört, can kaybı dört bin yedi yüz yirmi dokuz oldu. üç bin iki yüz on sekiz kişinin daha iyileşmesiyle kovid on dokuz tedavisi tamamlananların sayısı yüz kırk dört bin beş yüz doksan sekize ulaştı. Toplam test sayısı iki milyon dört yüz on beş bin yüz yetmiş dokuz, vaka sayısı yüz yetmiş iki bin yüz on dört olarak gerçekleşti. Vefat sayısı dört bin yedi yüz yirmi dokuz oldu. Yoğun bakımdaki hasta sayısı altı yüz kırk iki, solunum cihazına bağlı hasta sayısı iki yüz seksen bir, iyileşen hasta sayısı yüz kırk dört bin beş yüz doksan sekize yükseldi. Tabloyu değerlendiren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, son yirmi dört saatte iyileşen hasta sayısının üçte biri kadar yeni hasta olduğunu bildirdi. Bir kez daha tedbir uyarısı yaptı. Tanı konup yatırılan hastalarımız sebebiyle yoğun bakım ve solunum desteğine ihtiyaç arttı. Virüsün etkisinin zayıfladığını gösteren bilimsel bir veri yok. Normal olan tedbirdir.
Bu risk bir süre daha devam edecek. Biz bunun sonuçlarını göreceğiz.